Herkese selam perilerim. Gibi Yazmayı Deniyorum serisinin bir diğer videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videonun başından da anlayabileceğiniz üzere J K Rowling gibi yazmayı deniyoruz. Peki J K Rowling nasıl yazıyor? Hep beraber bir bakalım. Yine notlarım var burada. Şimdi öncelikle J K Rowling sabah dokuz civarı yazmaya başlıyormuş. Şu anda saat dokuzu dokuz geçiyor. Ben bir tık geç kalmış olabilirim. Çünkü ortada toparlıyordum video çekeceğim için. J K dokuz gibi başlıyor, üç gibi bırakıyormuş. Yazarken patlamış mısır yemeyi seviyormuş. Bunu nasıl yaptığını anlayamadım doğrusu çünkü parmakları yağlanmıyor mu? Yine de deneyeceğiz bunu. Tabii ki de deneyeceğiz. Çünkü zaten küçük küçük değişiklikler var. Bunları da yapmazsak olmaz. Her şeyi öncesinden planlıyormuş. Hangi sahne nerede geçiyor gibi tablo oluşturuyormuş. Benim zaten şu anda yazacağım bölüm tamamıyla planlı baştan sona. O yüzden bununla ilgili çok fazla uğraşmama gerek kalmayacak gibi duruyor. Son olarak ise J K Rowling kafede çalışmayı seviyormuş. Dışarıda yani. Ama bunu ben yapamam çünkü benim bilgisayar birazcık külüstür olduğu için. Altında fan var ve şarja bağlı bir şekilde çalışıyor. Oradan ayrıldığım zaman yani hayatta kalma süresi pek fazla değil. O yüzden maalesef onu masamdan ayıramıyorum. Orada yaşıyor sadece. Bir tek bunu yapamayacağız. Onun dışındaki her şeyi yapacağız. Şimdi sabah dokuzda başlamam gerekiyor. Evet. Ama kahve yaptım. Kahvem demleniyor. O yüzden dokuz, dokuzu buçuk diyelim. dokuz buçukta başlayıp üç buçukta bitiririz. Bir yarım saat geç kalmış oluruz ama bence bir şey olmaz. Bunun haricinde hangi bölümü yazacağım onu konuşalım. Şimdi tripod değiştirdim arkadaşlar. Ve şöyle burada saati görebilirsiniz. Saat dokuzu dokuz geçiyor. Burada da dosyamız açık. Ölümcül Taç on üçüncü bölüm ve yani maalesef <laughs> bomboş bir sayfa var çünkü hiçbir şey yazmadım buraya. Bu bölüm tamamıyla aksiyonla geçecek bir bölüm olacak. Kavga, dövüş, daha fazla kavga, daha fazla dövüş, yani bayağı aksiyonlu bir sahne olacağı için hızlı bir şekilde yazacağımı tahmin ediyorum. Ama bu konuda emin değilim. Çünkü normalde bir bölüm beş bin kelime sürüyor. Bazen altı bine kadar uzuyor ama minimum beş binde tutmaya çalışıyorum. O yüzden yani bir de bir tane flashback sahnesi yazmak var aklımda. Bir de flashback sahnesini yazarsam muhtemelen beş bin kelimeden daha fazla sürecektir. Olsun, zaten aksiyon sahnelerini yazmak bayağı kolay oluyor bence. Bana çok kolay geliyor çok fazla okuduğum için. Bakalım kahvemiz demlensin. Ben de o sırada kendimi mental olarak hazırlayayım. Sonrasında dokuz buçukta başlayalım. Evet arkadaşlar, saat dokuz yirmi sekiz. Burada kahvem hazır. Burada yedek kahvem hazır. Burada bomboş dosya hazır. <laughs> İnşallah dolacak. Ve ben de hazırım. O yüzden başlayalım.
Evet arkadaşlar, saat ona dokuz geçiyor şu anda. Yaklaşık olarak yarım saattir yazıyorum ve kelime sayımız yedi yüz bir kelime. Dosyamız da şu anda bu şekilde gözüküyor. Netlesin ama çok fazla okumayın, spoiler olur. Şimdi yedi yüz kelimeyi devirdik. Gayet de güzel gidiyorum. Hani müziğim var, modum var, neler olup biteceğini biliyorum ama arkadaşlar ben kahvaltı yapmadım ve yaklaşık saat altı gibi falan kalktım. O yüzden <laughs> çok acıktığım için bir şeyler hazırlayacağım. Sonrasında yemeğe devam edeceğim. Yemeğe ne ya? Sonrasında yazmaya devam edeceğim. Ben gerçekten acıkmışım. Ve kahvaltım hazır. Burada da yarım kahvem var. Bunu daha dolduracağım. Çalışmaya devam ediyoruz. Saat kaç? Saat on otuz bir. Evet arkadaşlar, şimdi saat on iki sıfır dört ve kelime sayım iki bin otuz. iki bin otuz kelime yazmışım. Kaç saat ediyor? dokuz buçukta başladım desek. Yarım saatte kahvaltı hazırladım ve kahvaltı yedim desek. iki saat. Oha, iki saatte iki bin kelime mi yazmışım? Nasıl ya? Bence bir yanlışlık var. Bakayım. iki saatte iki bin kelime yazmış olamam herhalde. Oo, oo. Vallahi yazmışım ha. Şey zannettim. Kelime sayısını kontrol ederken kopyala yapıştır falan yaptım. Hani yazdığım kısmı iki kere saydım zannettim. Ama bayağı yazmışım. Aferin kız Yağmur. Şimdi bir üç saat daha yazacağız arkadaşlar. iki saatte iki bin kelime yazıyorsam üç saatte üç bin kelime yazarım diye umut ediyorum. Ama muhtemelen yazamayacağım. Ki yazsam da zaten yani bunu tekrar okuyup tekrar düzenleyip bir kere daha okuyup bir kere daha düzenlemesi falan var. Yazınca bölüm bitmiyor maalesef. Ama şu anki gelişmeden gayet memnunum arkadaşlar. Yine kahvem var. Burada az kahveli bol sütlü kahvem var. Şöyle. Güzel tarafını çevireyim. Şu tarafa çok bakmayın. Burada yedek sıcak kahvem var. Müziğim açık ve bir saat daha yazıp sonrasında J K Rowling'in yaptığı gibi patlamış mısır yapıp o şekilde devam ederim. Belim koptu. Ama arkadaşlar saat on iki kırk sekiz ve Ölümcül Taç on üçüncü bölümü iki bin yedi yüz kelimede bırakıyorum. on üçüncü bölümün kısa olmasına karar verdim. Çünkü diğer bölümü de kısa yapacağım ve diğer bölümü aynı bölümde olmaları pek mantıklı gelmedi ya, öyle söyleyeyim direkt. Sanki sanki iki ayrı bölüme ayırırsam daha iyi bir akış olacakmış gibi hissettim. Bu yüzden on üçüncü bölümü iki bin yedi yüz kelimede bırakıp on dördüncü bölüme geçeceğim. Ama on dördüncü bölüme geçmeden önce patlamış mısır yapacağız. Çünkü neden? J K Rowling patlamış mısır yiyormuş yazarken. Nasıl yapacağımızı gerçekten hala anlamış değilim ama deneyeceğiz. Bu yağ yeter mi? Bence yeter. Çok da yağlı olmasın. Yanmayacağı kadar <laughs> yağ yeterli olur diye düşünüyorum.
Mısırımız bu kadarmış. Ve tabii ki de tuzumuz. Evet arkadaşlar, saat bir. iki saatimiz kaldı ve ben devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu anda saat iki olmak üzere. Peki şimdi ben ne yaptım? Öncelikle patlamış mısır taktiği hiçbir şekilde işe yaramıyor. Çünkü parmaklarım yağlanıyor ve parmaklarım yağlandığı için klavyeye yazamıyorum. Yani nasıl bunu yiyor anlamadım J K Rowling. Mantığı ne? Mesela bölümü tekrardan okurken sıkıntı yok. O zaman yiyebilirsiniz. Ama yazarken yemek çok saçma <laughs> geldi bana. Uyduramadım yani kendime. Onun haricinde saat dokuzda başladık ya. Saat dokuzda değil de böyle daha yedi sekizde başlasak daha iyi olurdu. Böylece işlerimiz daha erken biterdi. Mesela yedide başlasam saat birde bitmiş olacaktı. Böylece günüme daha iyi devam edebilecektim. Ben birazcık daha erkenci kalkıp erken halletmeye çalışıyorum işlerimi. Öyle biri olduğum için dokuz bir tık geç geldi bana. Bunun dışında ne diyecektim? Ha, şimdi saat ikiye geliyor arkadaşlar ama ben sadece üç yüz kelimecik yazabildim. Çünkü, çünkü ilk imza günü takvimim az önce belli oldu. Ve bunun heyecanıyla işte telefonda falan konuştuğum için bir şeyler yazamadım ve şu noktadan sonra da yazabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Bir heyecan bastı, bir ter bastı bana. Ve hani bunu öğrendiğim için, arkadaşlarıma paylaşmak istediğim için, yerimde duramadığım için ve gidip kombin yapmam lazım aynı zamanda. Aynı zamanda aklımda birkaç tane plan var imza günleri için. Onları yapıp yapamayacağımı öğrenmem lazım. Bu nedenle maalesef videoyu burada durduruyorum. Bir saat erken bitireceğiz. Tamam, şimdi son bir değerlendirme daha yapalım. Sabah dokuz buçukta başladık. Kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı yaparken bir tık vakit kaybettim. iki bin yedi yüz kelimeyi çok güzel yazdım. O kısım çok iyi gitti. Ama son üç yüz kelime, aynen son üç yüz kelime bir tık sarsıntılıydı dediğim sebeplerden dolayı. Çünkü çok heyecanlıydım. Sonrasında her şey öncesinde planlama ve tablo oluşturma muhabbeti zaten dediğim gibi bende planlıydı. Hatta benim bir defterim var. Direkt kurgu defteri. Hangi bölümde ne olacak ya da bir kitap kaç bölüm sürecek. Bu şekilde parçalara ayırıyorum, planlıyorum. Nerede oluyor, nerede bitiyor, harita falan. Onların hepsi kayıtlı olduğu için böyle bir şeye ihtiyacım yoktu.
Şimdi şöyle, o defteri görmek isteyen de birçok kişi vardı arkadaşlar ama gösteremem maalesef çünkü aşırı derecede spoiler içeriyor. Yani tüm kitaplarım çıktıktan sonra, o defterin içerisindeki tüm kitaplar çıktıktan sonra, çünkü beş tane kitap planlaması var içerisinde ve herkes onları okuduktan sonra izleyebilirsiniz anca o videoyu. Yine çekerim çekmesine ama dediğim gibi önce o beş tane kitabın da çıkması lazım. Şimdi birazcık heyecanımı gidereceğim, birazcık arkadaşlarımla konuşacağım, birazcık evde tepineceğim. Sonrasında on üçüncü bölümü tekrardan okuyacağım, tekrardan düzenleyeceğim. Ardından da on dördüncü bölüme geçerim. Yani bu video böyle oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben bu seriyi çekmeyi çok seviyorum açıkçası. Yazarları araştırmak çok hoşuma gidiyor. O yüzden umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Çünkü ben devamını çekmeye niyetliyim yani. Ve izninizle kapanışa geçiyorum. Lütfen beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda Wattpad hesabım da var. üç yerde de ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere.